Aile Bakanlığı, aile yardımı ödemelerine zam yaptı. Başvuru yapanlara artık iki bin elli dokuz T L aylık yardım verilecek. Başvurular devam ediyor. Mayıs ayında yardım almak isteyenler bu fırsatı kaçırmasın. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yapılan sosyal yardım ödemeleri artmaya devam ediyor. Milyonlarca vatandaşın her ay düzenli olarak faydalandığı aile yardımı ödemelerine de yeni artış yapıldı. Bakanlık bu sabah saatlerinde sosyal yardım fırsatlarını güncelledi. Başvuru yapanlara verilen aylık yardım miktarı arttırıldı. Aile yardımı için hemen başvurusunu yapanlar Mayıs ayında ödemelerden yararlanabilecek.
Peki,
Kimler aile yardımı olabilir? Aile yardımı başvuru şartları neler?
iki bin yirmi üç yılı
Yılından bu yana ödemelere yapılan artışlar sonrasında aile yardımı ödemelerine de zam geldi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından sağlanan sosyal yardım ve destek ödemelerinden biri olan aile yardımı Mayıs ayından itibaren zamlı olarak hesaplara yatmaya başlayacak. Geçtiğimiz yıl Temmuz ayından bu yana Türkiye Aile Destek Paketi kapsamında verilen aile yardımı Mayıs ayına kadar aylık sekiz yüz elli T L ile bin iki yüz T L arasında ödeniyordu. Ancak Mayıs ayında aile yardımı ödemeleri de iki bin elli dokuz T L'ye yükseldi.
Peki,
Aile yardımı şartları neler? Mayıs ayı aile yardımı ne zaman ödenecek? Aile yardımı başvuru şartları neler? Türkiye Aile Destek Paketi kapsamında Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından P T T üzerinden ödenen aile yardımı her ay düzenli olarak hesaplara yatıyor. Aile yardımı, tek bir şartla hane başına bağlanıyor. Hane içindeki kişi başına düşen gelirin asgari ücretin üçte birinden az olması durumunda aile yardımı almak mümkün. Aile yardımı için başka bir şart aranmıyor, üstelik gelir durumuna da bakılmıyor. Yani gelir kriterine uygun olan aileler gelirleri olsa bile başvuru yaparak yardım parası alabiliyor. Asgari ücretler ve emekliler de kapsama alındı. Aile yardımı başvurusu nasıl yapılır? Aile yardımı almak isteyenler aile yardımı başvurularını iki şekilde yapabiliyor. E-Devlet'ten Türkiye Cumhuriyeti kimlik numara ve şifre ile başvuru yapmak mümkünken aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı ile birlikte sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına gidenler de aile yardımı başvurusu yapma şansına sahip oluyor. Başvurusu onaylananlar yardımından on iki ay boyunca düzenli olarak faydalanabiliyor. Aile yardımı ödemeleri her ayın on beşinden itibaren P T T üzerinden ya da Ziraat Bankası aracılığıyla yapılıyor. Yardım parası almak isteyenler vakit kaybetmesin, aile yardımı fırsatını değerlendirmek için Mayıs ayı başına kadar başvuru işlemlerini tamamlasın.